Yukarıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Evet, olumsuz soru köküne dikkat edelim. Yazım yanlışı olmayan. bire bakalım sevgili arkadaşlar. Bir de T D K'nin yaptığı açıklamaya göre demesi gerekirken T D K'nın şeklinde bir şaşırtmacı yapılmış. Halbuki e, sözcükler e, özellikle ünsüz sözcükler E şekli, E sesiyle birlikte okunur. T D K'nin olması gerekiyordu. Yani burada bir yanlışımız var. İkiye bakalım. İncir Kuşları romanını okurken. Romanın adı İncir Kuşları. Dolayısıyla sadece İncir Kuşları büyük harflerle başlamalı. Roman sözcüğünün R'si küçük başlamalı. Burada da hata var. üçe bakıyoruz. on sekiz yaşını doldurduğunda sen de yeni haklara sahip olabileceksin. Arkadaşlar sayılar rakamlar yazıyla yazıldığı zaman her bir sayı, sayı grubu ayrı yazılmalı. Dolayısıyla üç de yanlış. Dördüncü soru cümleye bakalım. KİDEM sınavı on yedi Mayıs iki bin on yedi Çarşamba günü on birinci sınıflara uygulanacak. Evet, burada çarşambanın Ç'si büyük olmalı. Mayıs'ın M'si büyük zaten. Kısaltma var KİDEM. on birinci derken nokta konulmuş. Burada herhangi bir e, yanlışlık yok. Yani doğru cevabımız dört olacaktı. O da şıklarda e, A şıkkında karşımıza çıkıyor.